Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde bugün saat 19.53 sıralarında meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki deprem, bölgeyi ve çevre illeri sarstı. Kandilli Rasathanesi ve AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre, deprem yerin yaklaşık 11 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Sarsıntı, Balıkesir'in yanı sıra İstanbul, İzmir, Kütahya, Yalova, Manisa, Uşak, Aydın, Eskişehir, Sakarya ve Tekirdağ gibi Marmara ve Ege bölgelerindeki birçok şehirde hissedildi. Depremin merkez üssü olan Balıkesir, birçok önemli fay hattının kesiştiği bir bölgede yer alıyor. Bunlar arasında Edremit Fay Zonu, Havran-Balıkesir Fay Zonu, Yenice-Gönen Fayı ve Bekten Fayı gibi aktif fay hatları bulunuyor. Bu fay hatları, bölgenin deprem riski taşıyan bir coğrafya olduğunu gösteriyor. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, depremle ilgili sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı. Bakan, depremde yaralanan 4 vatandaşın hastanelerde tedavi altında olduğunu ve hayati tehlikelerinin bulunmadığını belirtti. Memişoğlu, ekiplerin bölgedeki çalışmalarını sürdürdüğünü ve süreci yakından takip ettiklerini de ekledi. AFAD ekipleri, depremin ardından bölgeye sevk edildi. Hasar tespit çalışmaları ve kurtarma operasyonları başlatıldı. Yetkililer, vatandaşlardan artçı sarsıntılara karşı dikkatli olmalarını ve hasarlı binalardan uzak durmalarını istedi. Yetkililer, bölgede yaşayan vatandaşların yetkili kurumların açıklamalarını takip etmesi gerektiğini vurguladı.